Türk, Kürt, Arap, çeşitli milliyetlerden işçiler, emekçiler ne kadar karşı karşıya gelirlerse sömürücüler bu durumu o kadar fırsata çeviriyorlar. Bu gerçekler bize yerli işçilerle göçmen ve mülteci işçilerin kaderlerinin ortak olduğunu gösteriyor ve bu ortak kaderi değiştirmek için birlikte mücadele etmelerinin ne kadar acil ve elzem olduğunu gösteriyor. Bütün bunlar karşısında partimiz ülkenin göçmen ve mülteci deposu olmaktan çıkması için acilen şu somut adımların atılmasını öneriyor ve bunun çağrısını yapıyor. 1. Kayıt dışı çalışma sonlandırılmalı, çalışma izni patronların inisiyatifinden çıkarılmalı. Mülteciler çalışma iznine doğrudan sahip olabilmeli. 2. Avrupa Birliği ile imzalanan geri kabul anlaşması iptal edilmeli ve Avrupa sınırlarının mültecilere açılması sağlanmalı.